Nitekim ikinci film Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı'yla bu mesaj doğrulanıyor. Meğer bizimkilerin hiçbiri sınıfı geçememiş.
Evet, koca bir yıl boşa gitmiş ve bu kez kadroya iki yeni öğretmen katılıyor. Biri genç, idealist edebiyat öğretmeni Semra Hoca.
Semra Özdamar canlandırıyor. Diğeri de beden eğitimi öğretmeni Badi Ekrem, yani Şener Şen.
Ah, Badi Ekrem. Onun da maceraları ayrı bir komedi. O kiremit kırma denemesi falan unutulmaz sahnelerden sınıfın yeni eğlencesi oluyor adeta.
Semra Hoca ise başta biraz farklı bir durum yaşıyor. Öğrenciler onu genç olduğu için kendilerinden biri gibi görüp destek olacaklarını sanıyorlar ama
Ama Semra Hoca'nın idealizmi, beklentileri Hababam'ın gerçekliğiyle çarpışınca hayal kırıklığına uğruyor. Öğrencilerin tavırları onu üzüyor.
özellikle o Tevfik Fikret anma olayı var. Anma bahanesiyle maça kaçıyorlar ve Semra Hoca'yı da zorla yanlarında götürüyorlar. Hocanın durumu Mahmut Hoca'ya anlatmasıyla ceza kaçınılmaz oluyor tabii.
Bir de Şaban'a kurulan o fena tuzak var. Semra Hoca'nın ağzından yazılmış gibi gösterilen.